Evet gençler, sarmal testimizdeyiz. Neydi sarmal testimiz? Önceki konuların sorularından oluşan testimizde biz bölge kavramını tamamladık ve bölge kavramına kadar olan tüm konuların sorularından oluşan testimizin ilk sorusu şöyle. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri ülkemizin matematik konumuna bağlı olarak gerçekleşir? Yani ilk ünitemiz coğrafi konum ünitesinden bir soru. Ege Denizi'nin Karadeniz'den daha sıcak olması, Eskişehir'deki bir tarım ürününün Ağrı'daki bir tarım ürününden daha çabuk olgunlaşması, Karadeniz kıyılarındaki dağların kuzey yamacının daha sıcak olması. Evet, bakalım şöyle. Ege Denizi Karadeniz'den daha sıcak. Neden? Çünkü Ege Denizi Karadeniz'e göre ekvatora daha yakın. İşte ekvatora daha yakın. Ekvator ile izah ettiğimiz için matematik konu. Net. Eskişehir'deki bir tarım ürünü Ağrı'daki bir tarım ürününden daha çabuk olgunlaşır. Neden? Çünkü Ağrı yüksek soğuk, Erzurum, Eskişehir alçak sıcak. Yükselti ile ilgili demek ki özel, yani göreceli. Karadeniz kıyılarındaki dağların kuzey yamacı daha sıcak. Neden? Şöyle olabilir mi cümle? Çünkü Karadeniz dağlarının kuzeyi ekvatora daha yakındır. Böyle bir şey olamaz değil mi? Karadeniz dağlarının kuzeyi denize bakar. Deniz sıcaklığı dengeler. Dolayısıyla deniz kıyısında olan yerlerin ortalama sıcaklığı daha yüksek olur. Denizellik dediği için özel. Bize neyi sordu? Matematik cevabımız Adana olur. İşte bakın artık sonlara geldik ve biz yine ilk testten de soru çözüyoruz. Siz de arkadaşlar öğrendiğinizi unutmak istemiyorsanız, istemiyorsunuzdur mutlaka, İlk konulardan da soru çözmeye devam edeceksiniz. Yani konu oturuncaya kadar o konudan çok soru çözüyoruz. Sonra sınava kadar o konuyu asla ihmal etmiyoruz. Soru çözüyoruz sadece. Yani ekstra hani gidip o videoları izlemeye bile gerek yok. Yeter ki hani ben buradayım, sen nasılsın? Yani halini hatırını sor yani o konunun. Bunu hep yap. En büyük yanlışımız arkadaşlar, konuyu çok iyi öğreniyoruz ama ihmal ediyoruz. İhmal ettiğin için de o senden intikamını çok acı alıyor. Çok acı. Evet. Peki. Türkiye'de yükseklerde düzlüklerin geniş yer kaplamasında yukarıdakilerden hangileri daha fazla etkili olmuştur? Nedir yüksekteki düzlükler? Plato. Ha, direkt plato dememişim de plato.
Platoyu oluşturan faktörleri söylemişim. Evet, platolar akarsular tarafından parçalanmış, çevresine göre yüksekteki düzlüklerdir. Akarsuyu al. Peki hocam neden yüksekte düzlük? Çünkü arazi toptan yükselmiştir. Toptan yükselme epiro hocam. Epiro. Onun için 1-3 hangisi? Cevabımız Ceyhan olur. İşte Türkiye'nin platoları. İşte platoların oluşumunda çok etkili olan epirojenezin görseli. Biz bunları zaten hani o konularda platolar ve epirojenez konusunda çok ayrıntılı anlattık. Hani direkt bu videoyu izliyorsan o iki konuyu mutlaka izle. Zaten oynatma listemizde A'dan Z'ye fazla fazla hepsi var gençler. Türkiye'de bazı alanlarda kırsal yerleşmelerde toplu yerleşme görülür. Buna göre Kırşehir, Mardin, Artvin'i yukarıdaki illerden hangilerinde toplu yerleşme daha yaygındır? Arazi düz olacak. Su az olduğu için yağış az, kurak. Suyun etrafına toplanmak zorundasın. Hangisi bunlardan kurak ve düz? Tabii ki Kırşehir ve Mardin, Artvin oldukça dağlık, engebeli, su bulmak kolay. Toplu yerleşme dediği için 1 ve 2 cevabımız da Denizli oldu. Evet. Yine dokularına göre kırsal yerleşmeler dağınık ve toplu yerleşmeler olarak ikiye ayrılır. ÖSYM dokularına göre kırsal yerleşmelerden sormalara doyamadı. O kadar çok soru sordu ki. Ama dokularına göre kentsel yerleşmelerden, yani şehrin yerleşme dokusu ile ilgili soru gelmedi. İşte çizgisel yerleşme, dairesel yerleşme, kıyı boyu yerleşmesi, bunlar dokularına göre kentsel yerleşmeler ve mutlaka hani yerleşme konusuna bakın derim ben size. Veya geri döneyim. Şöyle çizgisel yerleşmede nehir olacak. Nehrin sağında solunda şehir uzayıp gidecek. Amasya çok güzel bir örnek, Yeşilırmak. Bir de İstanbul-Ankara Karayolu'nun sağında solunda uzayıp giden Düzce çizgisel yerleşmeye en güzel örnek olan illerden. Amasya ve Düzce'yi bil çizgisel yerleşme için. Dairesel yerleşme, şehre kuş bakışı bakıyorsun. Adeta daire gibi yerleşim alanı. Bütün yollar merkeze çıkıyor. Paris tipi yerleşme de denir. Bütün yollar Eyfel Kulesi'ne çıkar. Öyle düşün. Konya güzel örnek Türkiye'de. Daha güzel bir örnek var. Aydın Atça ilçesi. Peki hocam kıyı boyu yerleşmesi? Dağlar kıyıya yakın olacak ve kıyıya paralel uzanacak. Mesela Samsun'da olmaz bu yerleşme ama Trabzon'da, Ordu'da, Rize'de, Giresun'da bu yerleşme olur. Antalya'da olur, Mersin'de olur, Adana'da hayır. Çünkü Aladağlar kıyıya uzak. Hocam İstanbul, İstanbul'da dağ yok, olmaz. İzmir, dağlar kıyıya dik uzanmıştır. Olmaz. İşte tekrarımızda yapmış olduk. Haritada numaralı yerler var. Dalgalar kıyının sığ olduğu yerlerde biriktirerek şekil yaparlar. Sığ yani derin olmayan demek.
Yani denizin tabanını görebiliyorsun, tamam mı? Buna göre haritadaki numaralı yerlerden hangisinde dalgaların biriktirme ile şekil yapma ihtimali daha fazladır? Şimdi dalgaların biriktirme yapabilmesi için kıyının sığ olması lazım. Yani derin olmaması lazım. Peki hocam kıyının sığ yani derin olmaması için ne gerekiyor? Ya İstanbul gibi kıyıda dağ olmayacak ya Ege gibi dağlar kıyıya dik uzanacak ya da dağlar kıyıya paralel uzansa dahi kıyıya uzak olacak. Adana Aladağlar, Samsun Canik Dağları gibi. İşte yuvarlak için aldığım kıyılarda dalgalar rahatlıkla biriktirme şekilleri yaparlar. Tombolo, lagün, kıyı oku, kıyı kordonu, sahil, plaj vesaire. İşte kırmızı ile gösterdiğim haritadaki kıyılarda ise dağlar kıyıya çok yakındır. Dağlar kıyıya paralel uzanmıştır. Deniz hemen derinleşmiştir. Dolayısıyla falezler oluşmuştur. Bizim aradığımız neydi? Dalga birikim şekilleri. Bu durumda bakın 1 numarada dalga aşınım olur. 2 numara dalga aşınım olur. 4 dalga aşınım olur. Bak kırmızı yerleri takip et. Fakat 3 ve 5 dalga birikim şekillerinin olacağı yerlerdir. Cevap da C seçeneği olur. Şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanılır. Bu tarım ürününün yoğun olarak yetiştirildiği yerler düşünüldüğünde aşağıdaki illerimizden hangisinde ahır hayvancılığının daha fazla yapılması beklenir? Türkiye'de ahır hayvancılığında Konya ön planda. Çünkü şeker pancarı üretimi en çok orada. Büyük şehirlere yakın yerlerde yine büyükbaş hayvancılık yaygın. Bunlar içerisinde, bu iller içerisinde şeker pancarı üretiminin fazla olduğu illerden bir tanesi de Yozgat'tır. Onun için cevabımız da A seçeneği olur. Evet. Ha sen diyebilirsin hocam Ardahan'da işte büyükbaş hayvancılık ama bak sana onu sormuyor. Ahır hayvancılığını soruyor. Evet. Aşağıda bir ile ait aylık yağış ve sıcaklık ortalaması verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu ilde aşağıdaki bitkilerden hangisinin bulunma ihtimali daha azdır diyor. Ne demiştik size? Sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınızda yağıştan ziyade sıcaklığa bakın. En soğuk ay ortalaması bakın şu sarı çizgi sıcaklık, sağ taraf sıcaklık. En soğuk ay ortalaması 0 -5 arası ise bil ki o karasal iklimin İç Anadolu tipidir.
Sonuçta bize bakın bitki örtüsü dediği için karasal iklim. Yani karasal iklimde yetişmeyen bir bitkiyi soruyor bize. Ardıç soğuğu sever. Üzerlik zaten aynı şekilde bir bozkır türüdür. Yani karasal iklimde yetişir. Madımak yine bozkır, sığır kuyruğu bozkır. Fakat keçi boynuzu o nedir? Makidir, unutma. Ve makiler karasal iklimde değil, Akdeniz ikliminde olur. İşte ardıç, işte üzerlik, hatta tütsü yapılır bundan nazar değmesin falan diye. İşte keçi boynuzu ve işte sığır kuyruğu diyoruz. Ve bence güzel bir soruydu. Su, kömür, rüzgar yukarıdaki enerji kaynaklarından hangileri bulunduğu bölgenin jeolojik yapısıyla doğrudan ilgilidir? Jeomorfoloji değil bak. Jeon yer, loji bilimi, yer bilimi, yerin altı. Jeomorfoloji hocam, jeo yer, morfo şekil, loji bilimi, yer şekilleri bilimi. Mesela su gücünü sorsaydı bize akarsu vesaire jeomorfoloji olurdu. Fakat bize jeolojiyi soruyor. Jeolojik yapısıyla ilgili, yani yerin altıyla ilgilidir demiş. Tabii ki kömür yerin altında oluştuğu için, yani şöyle düşün. Taş kömürü birinci jeolojik zaman, lignit kömürü nedir? Üçüncü jeolojik zaman. Sudan kasıt burada akarsu, göl vesaire, yeraltı suyu değil. Yeraltı suyunu vurgulaması lazım. Cevabımız bu durumda B seçeneği olur. Türkiye'nin ekonomisi gelişen bir ülke olmasında, ekonomisinin gelişen bir ülke olmasında yukarıdakilerden hangileri etkilidir? Jeopolitik konumu, doğal kaynaklarının fazla olması, iki yarımadada topraklarının bulunması. Yani iki yarımadada topraklarımızın bulunması gelişmemizi sağlayan bir faktör değil ama jeopolitik konumumuz, doğal kaynakların fazlalığı elbette bunlar bizim gelişmemizde rol oynuyor. Aşağıdaki platolardan hangisi karayolu ulaşımı bakımından diğerlerinden daha fazla yoğunluk gösterir? Gelibolu Yarımadası, plato değil gerçi orası ama yerlerden diyelim biz ona. Evet. Aşağıdaki yerlerden hangisi? Teke Platosu, Biga Yarımadası, Kocaeli Yarımadası, Uzunyayla Platosu. Tabii ki Çatalca Kocaeli Platosu nüfus çok fazla olduğu için oralarda yoğunluk daha fazla karayolunda. Plato, şu an Gelibolu Yarımadası plato olmadığı için o ifadeyi düzeltelim gençler. Şu kelimeye gerek yok yani. Bunun yerine aşağıdaki yerlerden diyoruz. Yerlerden diyoruz. Cevabımızda herhangi bir sıkıntı yok ama bir kelime hatası olmuş orada.
Aşağıdakilerden hangisi turizm özelliği bakımından diğerlerinden farklılık gösterir? Antalya Aspendos, Çanakkale Truva, Konya Çatalhöyük, Şanlıurfa Göbeklitepe, Denizli Pamukkale. Evet biliyorum çok kolay bir soru ama ÖSYM böyle sorular soruyor arkadaşlar. Tabii ki Pamukkale travertenleri doğal, diğerleri ise kültürel varlık. Onun için cevabımız da E seçeneği olur. İşte Aspendos tiyatrosunun olduğu yer, Truva Antik Kenti Çanakkale'de, Konya Çatalhöyük burası, Şanlıurfa Göbeklitepe malum biliyorsun ve Pamukkale travertenleri. Evet, böylece sarma testimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde il il Türkiye diyoruz ve 81 il üzerinden bütün konuları şöyle bir tekrar ediyoruz. Daha sonra bölüm sonu testimiz ve sarmal testimizde artık kampımızı tamamlıyoruz. İl İl Türkiye dersimizde görüşmek üzere.